Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kaldıraçlı işlemler yaparak nasıl para kazanabilirsiniz? Stop işlemler yaparak nasıl para kazanabilirsiniz? Bugün bundan bahsedeceğim. Gelin isterseniz detaylı bir şekilde anlatmaya başlayayım. Öncelikle bu site üzerinden yapacağız arkadaşlar işlemlerimizi. Yani bu site üzerinden gerçekleştireceğiz. Öncelikle tabii ki de kayıt olmamız lazım. Kayıt için bizlerden bir adet kullanıcı adı, onun dışında telefon numarası, giriş şifresi, şifre tekrarı ve davet kodu istemekte. Bu bilgileri geldikten sonra kayıt işleminizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben kendi hesabımın içerisine girişimini yaptım arkadaşlar ve şimdi size detaylı bir şekilde siteyi anlatacağım. Burada öncelikle sıralama var. İşte güncel coinleri takip edebilirsiniz. Bu bölümde piyasa var. Buradan piyasadaki işlemleri aynı şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Grafiklere bakabilirsiniz. Onun dışında duyuru bölüm var. Duyuru bölümünde işte şu anda kayıt yok. Yani yeni kayıt olduğum için. Onun dışında para yatırma, oyunlar, davet etme bölümü var. Aynı zamanda arkadaşlarınızı davet ederek ilk kazanç modeli de bu. Arkadaşlarınızı davet ederek onlardan yüzdelik anlamda kazançlar elde edebilirsiniz. Buradan talimatlara da göz atabilirsiniz. Tüm talimatları okuyabilirsiniz. Takımınızı aynı şekilde görebilirsiniz. Onun dışında takım raporlarına da aynı şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. İşlemler bölümünden işlemlerinizi kontrol edebilirsiniz. Kayıtlı oyunlar bölümünden işte hangi oyunu oynadınız en son bunlara bakabilirsiniz. Opsiyonel kayıtlar bölümü, bunu anlamadım. Burada da sözleşmeniz var. Şu anda herhangi bir sözleşmemiz yok. Onun dışında yardım bölümünden yardım arayabilirsiniz. Müşteri hizmetlerinden iletişime geçebilirsiniz. Tabii öncelikle hesabınızı doğrulamanız lazım. Aktivite bölümünden aktivitelerinize bakabilirsiniz. Gelin isterseniz diğer bölümleri de anlatmaya başlayayım. Ticaret bölümünden stop işlemleri açabilirsiniz. İkili pozisyonlar falan açabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda BTC grafiği de yer almakta. Yukarı yönlü veya aşağı yönlü pozisyonlarda açabilirsiniz. Şu anda 255 dolarlık bir bakiyemiz mevcut. Ben butona bastığım zaman müşteri hizmetleri, dil değiştirme, ayarlar, zaferler, işte ne kadar kazanç elde ettiniz onlara bakabiliyorsunuz. Davet etme bölümü var. İşlemler ve bakiyeler bölümünden bakiyenizi görebilirsiniz. Tabii öncelikle yatırım yapmamız lazım. Bakiye atmamız lazım bu sisteme ki para kazanabilelim. Bunun için öncelikle USDT TRC20 olarak bu adres üzerinden yatırım işleminde bulunabilirsiniz. Bu arada söylediklerim hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını belirtmek isterim arkadaşlar. Onun dışında para yatırdığınız zaman arkadaşlar, dediğim gibi para yatır bölümünden USDT TRC'yi seçtiğiniz zaman arkadaşlar, TRC20'yi seçtiğiniz zaman bu adrese yatırım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatırım işlemi tamamlandı. İşte bakiyemiz hesabımıza geldi. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar ana sayfa bölümüne geldikten sonra oyunlar bölümüne geçiyorsunuz ve aşağı inmemiz lazım. Burada kırmızı, yeşil oyunları var arkadaşlar. Bunu seçmemiz lazım arkadaşlar. Ondan sonra ben sizlere sinyal grubu verdim. O sinyal grubuna katılmanız lazım arkadaşlar. Katıldıktan sonra sinyaller zaten paylaşılmakta. Tabii şu anda işlemler bitmiş arkadaşlar. İşlemler saat ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor onu da söyleyeyim. Saat 16:33 geçe bitiyor arkadaşlar. Kaçta başladığını bilmiyorum ama öğleden sonra başlıyor yüksek ihtimalle. Bu işlemleri takip etmeniz lazım. Şimdi ben tabii ki de bekleyeceğim arkadaşlar. Bir gün sonra görüşmek üzere. Ben işlemleri kaçırmışım çünkü. Ondan sonra zaten detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sinyal grubu aktifleşmeye başlamış. Yani sinyaller paylaşıma başlamış. Ve gelin isterseniz bu sinyallere katılalım isterseniz beraber arkadaşlar. En son sinyal için 8x'den yeşil girin demişler. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken buradan kırmızı veya yeşil. Yeşil seçtikten sonra bakiyenizi belirlemeniz. Ben 2 dolardan gireceğim. Çünkü kasayı küçük tutmanız lazım 50 kitapta. Çünkü işlemler bazen kaybedebiliyorsunuz ve bunun için kasanızın biraz yüksek olması lazım. Toparlamanız için böyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet, tekrardan işlem paylaşıyor arkadaşlar. Bakalım hangisini paylaşacaklar. Bu sefer 3x'ten girin demişler ve aynen yeşili tıklayın demişler. 3x ne oluyor arkadaşlar? 2 dolardan girmiştik. 3x'i 6 dolar olmakta. Bu yüzden 6 dolardan girdik görmüş olduğunuz gibi. Yani kaybettiğiniz zaman zaten paranızı toplayabiliyorsunuz ve karınızı dahi almaktasınız arkadaşlar. Zaten birazdan ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şu anda son bir saniye kaldı ve bakalım ne geliyor. Kırmızı geldi. Mesela yine kaybettik ama bir sonraki vereceği veya ondan sonraki vereceği işlem doğru olacak ve biz para kazanacağız. Zaten şimdi anlayacaksınız tekrardan dediğim gibi. Tekrardan yükseliş yönlü ama bu sefer 8x'ten girin demişler arkadaşlar. Tabi burada bakiyeniz düşükse, kasanız düşükse bunu 10 cent, 20 cent, 30 cent, 50 cent ile girmeniz lazım. Benim için 16 dolardan girmem gerekiyor. Çünkü 2 dolar 8'den çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Ki asıl sonuç çıksın. Şu anda ne kadar zararımız oldu? 2 dolardan bir girdik. 6 dolardan da bir girdik arkadaşlar. 8 dolar şu anda zarardayız. Eğer bunu kazanırsak arkadaşlar ortalama 15 dolara yakın bir para kazanacağız. Hatta 15 dolar işte 70 cent falan kazanacağız arkadaşlar. Zaten ne kadar, pardon 15 dolar 70 cent kar kazanacağız sadece arkadaşlar. Mesela bu hatalı geldi. Bir işlemler tam bitsin, ondan sonra göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en sonunda başarılı bir şekilde işlemi tamamladık arkadaşlar. Yani burada 144 dolardan falan girmem gerekiyordu. Ama ben o riski alamadım. O yüzden 50 dolardan girdim arkadaşlar. Ve bakiyemiz 230 dolara kadar yükselmiş oldu. Hem kar kazanıyorsunuz arkadaşlar hem de hani bir dakika, diğer işleme katılamadık. Kırmızı demişlerdi. Evet, dedikleri gibi kırmızı çıktı. <clears throat> Dediğim gibi o işleme katılamadım ben. Ama En sonunda arkadaşlar, bir dakika tekrardan girelim şu oyuna. Evet, girdim. Şimdi arkadaşlar ne demişler? Kırmızı tekrardan. Şunu bir göreyim de ben kaçıracağım yine. Mesela burada artık kaç dolardan girmek istiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Onayla butonuna basarak da girebilirsiniz. 3 çizgiye bastığınız zaman oyun kayıtları bölümüne basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela 2 dolar kaybetmişiz. 6 dolar kaybettik. 16 dolar kaybettik. 48 dolar kaybettik. Ve en sonunda 47,5 dolar kazandık arkadaşlar. Yani zarar var mı? Evet var arkadaşlar. Çünkü ben talimatla uymadım. Talimatla uysaydım yani bu totalde ne kadar 24 dolarlık bir zararımız vardı. Bu 24 dolarlık bir kâra dönüşecekti talimatla uysaydım arkadaşlar. Ama dediğim gibi benim çok yüksek kasam olmadığı için, bakiyem olmadığı için o talimatla uymadım. Onu da tekrardan belirteyim. Her neyse, bu gruptan sinyaller paylaşılmakta. Zaten bunları takip edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi web sitenin <clears throat> yani Telegram gruptaki talimatla uyduğumuz zaman bakın zaten şunlar kazanma animasyonları arkadaşlar. Bakın mesela kırmızı demişler, kazanmışlar. Kırmızı yeşil demişler, kazanmışlar aynı şekilde. Baktığımız zaman bu şekilde ilerlemekte arkadaşlar mantık. Yani en fazla 5 defa hani kaybetmişler, en sonunda kazanmışlar. Tabi bu da kardan yansıyor arkadaşlar. Bunu tekrardan belirteyim arkadaşlar. Dediğim gibi sitede ne yazıyorsa onu vermekteyiz arkadaşlar. Bakın kırmızı girmişiz. Eğer ben yeşil girseydim, yani bilmiyorum, şu anda sonucu tam bilmiyorum da belki kaybedecektim. Böyle düşünebilirsiniz. Belki de kazanabilirsiniz. Ama en sonunda doğru tahmini yapıp siz de hani yükseliş yönlü mü, düşüş yönlü mü işlemi açmanız gerektiğini söylüyorlar arkadaşlar. Yani baktığımız zaman gayet güzel kazançlar da elde edebiliyorsunuz. Tabii ki de kimseye yatırım tavsiyesi vermediğimi tekrardan belirtmek istemem arkadaşlar. Riskli sistem sonuç olarak para kazanma şansınız olduğu gibi para kaybetme riskiniz de var. Bu yüzden sonra tamamen kişinin kendi hürriyeti altındadır. Bakiyeyi geri topladım. 255 dolarlık bakiyemiz vardı videonun başında. Şu anda tekrardan topladım. Sizin yani bir açıklama kısmındaki vermiş olduğum Telegram grubunun talimatlarına uysaydım arkadaşlar, fazla başıma bir sıkıntı gelmeyecekti açıkçası. Evet arkadaşlar, tekrardan talimatlara uyduk ve kazançlı bir şekilde bugün de bitirmiş olduk. Yani daha işlemler devam ediyor ama ben bitirmek istedim. Baktığımız zaman 7 dolar kaybetmişiz, 20 dolar ve 47,5 dolar kazanmışız tekrardan arkadaşlar. Size bir yandan talimatları vermeye devam ediyor. Ama dediğim gibi biz karımızı kazandık. Ve şimdilik size diyorum Telegram grubu talimatları vermeye devam ediyor arkadaşlar. Onun dışında biz kazandığımız için çıkabiliriz bu bölümden. Ana sayfa bölümüne.
Paranızı çekmeniz için de ben butonuna bastıktan sonra bakiye bölümünden para çekme bölümünden paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Para çekme bölümüne geldikten sonra ne kadar kazanmıştık arkadaşlar? Ortalama 22 dolar kazanmışız arkadaşlar. Yani geliyorsunuz buraya 22 dolar yazıyorsunuz. Çekim tutarı 22 dolar. Yani bu da ne kadar yapıyor? 600 TL hatta 700-800 TL, 800 TL bandında bir para yapmakta. Gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Her neyse, videomuzun sonuna geldik. Açıklama kısmında linkleri ekledim. Linkler üzerinden siteye ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.